Öncelikle hepinize Sosyal Öğretmenim kanalından merhabalar canlar. Bugün sizlerle birlikte Devletler Doğuyor konumuza bakacağız. Önce devletin ortaya çıkışını ve devlet türlerini göreceğiz. Ardından belki de senin için en sıkıcı olacak konulardan bir tanesi olan siyasi gücün meşruiyet kaynağı ve maddi kaynaklarına tek tek göreceğiz. Şimdi canlar gerçekten sıkıcı olabilir bu konu sizler için ama lütfen dişlerinizi sıkarak beni sabırla dinleyin, olur mu? Kitabınızda bu konular uzun uzadıya anlatılmış. Ben en kısa ve anlaşılır şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Derse geçmeden önce kanalıma abone olmayı, gerekiyorsa bu videoyu beğenmeyi, hatta altına bir yorum yaparak bana destek olmayı lütfen unutmayın, olur mu canlar? O zaman hemen dersimize geçelim. Şimdi devletlerin ortaya çıkışı diyoruz ama bir devletin oluşması için ne gerekiyor? Tabii ki de önce bir insan gerekiyor. Evet, bu soru gerçekten çok zor bir soruydu. Hemen devam edelim. Şimdi bireyler birleşerek aileleri meydana getirir diyeceksin. Aileler birleşerek klanlar ve kabileleri meydana getirir diyeceksin. Kabileler çevre kabileleri hakimiyeti altına aldığında ne oluşuyormuş? Boylar oluşuyormuş. Peki boylar komşu boyları hakimiyeti altına aldığında neler oluşacak? Şehir devletleri oluşacak. Yani sen diyeceksin ki bireyler aileleri, aileler birleştiğinde kabileleri, kabileler birleştiğinde boyları, boylar birleştiğinde şehir devletleri meydana gelir. Sen zaten şehir devletlerini çok iyi bir şekilde biliyorsun. Şimdi onlara bakacağız. Ders kitabınızda çok uzun bir şekilde anlatılmış. Sen bu şemayı defterine ya da kitabının herhangi bir köşesine çizersen zaten bütün konuyu özet bir şekilde anlamış olacaksın. Şehir devletlerini zaten biliyorsun demiştim. Daha öncesinden de çok fazla söylemiştik. Ben sana desem ki Mısır'daki şehir devletlerine ne ismi veriliyordu? Nom diyeceksin. Ege Yunan medeniyetlerine hangi isim veriliyordu? Şehir devletlerine polis adı veriliyor hocam diyeceksin. Mezopotamya'daki şehir devletlerine ne ismi veriliyor? Site. Nom dediğim anda Mısır, polis dediğim anda Ege Yunan medeniyeti, site dediğim anda Mezopotamya diyeceksin. Mantık bu kadar basit. Daha sonrasında şehir devletlerinin siyasi, askeri ve ekonomik güçlerini arttırıp hakimiyet sahalarını genişletme isteğine bağlı olarak da daha büyük devletler ve imparatorluklar kuruldu. Şimdi devlet ve imparatorluk arasındaki farkı bilmen gerekiyor. Devlette canlar o kadar büyük değil. İmparatorluk biraz daha büyük, sınırları da aynı şekilde büyük ve imparatorluk dediğimde mesela aklına Osmanlı İmparatorluğu gelebilir. Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli özelliği neydi? Çok uluslu bir yapıya sahip olmasıydı. Yani içerisinde Rumlar yaşıyordu, Ermeniler yaşıyordu, Araplar yaşıyordu, Türkler yaşıyordu. Bak, devlette durum böyle değil. O yüzden şehir devletlerinden daha büyük olacak imparatorluklar. O zaman bu vermiş olduğum şemaya göre şehir devletleri birleşerek neyi oluşturacak? İmparatorlukları oluşturacak canlar. Bunu da lütfen unutmayın. Şimdi hemen dersimize devam edelim kaldığımız yerden. Meşruiyet kelimesi çok çok önemli. Yönetilen halkın yöneticileri kabul etmesi anlamına gelmektedir. Siyasi gücün meşruiyet kaynağına baktığımızda Önce meşruiyet kavramını çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Şimdi sen meşruiyeti meşrutiyetle karıştırabilirsin. Bu yüzden sana diyorum ki karıştırma ama aklına buradan gelebilir. Mesela Osmanlı'da sen 8. sınıftaki konularında neyi gördün? Birinci meşrutiyeti gördün, ikinci meşrutiyeti gördün. Peki meşrutiyet ne demekti? Padişahın yanında bir de meclisin var olması demekti. Şimdi sen herhangi bir test kitabında diyelim ki meşruiyet kavramını gördün. Meşrutiyetle karıştırmayacaksın ama aklına ne gelecek? Diyeceksin ki Osmanlı'da meşruiyet oluyordu. Yani yönetim değişiyordu. Padişahın yanına bir de meclis eklenmişti. O zaman meşruiyet kavramı yönetimle ilgili diyeceksin. Mantık bu kadar basit. Meşruiyet yönetilen halkın yöneticileri kabul etmesi anlamına gelmektedir. Meşruiyet dediğim anda aklına ne geliyor? Yönetim geliyor. Muhteşemsin. Şimdi canlar, yönetim biçimlerini çok çok iyi bir şekilde bilmen gerekiyor. Çünkü bundan sonraki konumuzda aslında bunları biz tek tek göreceğiz. Önce sana şunu söyleyeceğim. Monarşi tek kişinin yönetimidir canlar. Peki kim bu tek kişi? Tabii ki de kral. Tamam mı canlar? Kral tek başına ülkeye hakim. Şimdi monarşi kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bitti mi bitmedi. Mutlak monarşi ve meşruti monarşi. Şimdi sen meşrutiyeti burada çok iyi bir şekilde öğreneceksin. Mutlak demek kesin demek değil mi? Bak kesinlikle tek kişi başta. Yanında da hiç kimse yok. Tamam mı canlar? Sadece kral var. En büyük kişi o. Ama meşruti monarşiye baktığımızda işte Osmanlı'daki meşrutiyet kelimesi de buradan geliyor canlar. Yani padişahın ya da kralın yanında bir de meclis olursa ben buna ne diyeceğim? Meşruti monarşi diyeceğim. Bunun ayrımını da bu şekilde yapabilirsin. Bu tabii ki de önemli bir detay değildi ama yine de bilmeniz gerekiyor. Oligarşiye baktığında diyeceksin ki küçük bir azınlık vardır hocam. Bu devlete hakim olan azınlıktır. Tamam mı? Oligarşi dediğimde küçük bir grup, küçük bir azınlık aklına gelecek. Teokrasi dediğimde teo kelimesini gördüğün anda aklına din geliyor. Diyeceksin ki teokratik bir yönetim varsa din kuralları çerçevesinde bir yönetim vardır diyeceksin. Teokrasiyi gördüğün anda aklına tanrılar gelecek, tamam mı? Cumhuriyet dediğimde zaten siz buna biliyorsunuz. Seçimle başa getirdiğimiz kişiler. Biz bu yönetime ne diyeceğiz? Cumhuriyet diyeceğiz. Tiranlık dediğimde zorla başa geçen kişiye tiran adı veriliyor. Yunan medeniyetinde de detaylı bir şekilde göreceğiz bunu. Aristokrasi dediğim anda soylular aklınıza gelecek. Aristo, soylu demek canlar. Lütfen bunu oligarşiyle karıştırmayın. Oligarşide küçük bir azınlık var. Ama aristokraside sadece soylular yönetiyor devleti. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. O zaman hemen devam edelim. Şimdi ders kitabınız hepsini tek tek ele almış. Biz de tek tek ele alacağız tabii ki de. Şimdi Hititlerde yönetime baktığında sen zaten bunu biliyorsun. Bak şimdi ben sana bir kodlama yapmıştım. Demiştim ki Hititlerde yönetimde kral var, Tavananna var, bir de Pankuş adı verilen bir meclis var.
Şimdi kralın yanında tavananna dediğimiz şey neydi? Ben sana demiştim ki bu Anna'yı anne diye çevir. Bunun bir kadın olduğunu aklına getir ve tavan dediğimde odanın tavanı aklına gelebilir. Yani kadının en yüksek hali ülkedeki. Ne isim veriyoruz biz buna? Kraliçe diyoruz. Tavananna dediğimde bak anne, kadının en yükseği, ülkedeki en yüksek yetkili kadın kim olacak? Kraliçe olacak. Peki tavan dediğim anda aklına zaten yüksek geliyordu. O zaman kuşlar nereden uçar demiştik? Yüksekten uçar demiştik. Pankuş Meclisi'ni de unutmayacaksın can öğrenci. Böyle saçma bir kodlama yapabilirsin benim gibi. Şimdi Hitit halkı krallarının Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanır ve onun emirlerini Tanrı emri olarak görürdü. Şimdi ben sana sorsam ki, desem ki Hititlerde hangi yönetim biçimi görülür? Bak ben sana ne diyorum? Hitit halkı krallarının Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanır. Bak şimdi bir kral var, o zaman monarşi. Bir de Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanıyorsa o zaman ne olacak? Teokrasi olacak. Bak din, Tanrı, ben sana bunu söylediğim anda aklına ne geliyordu? Teokrasi geliyordu. O zaman biz ne diyebiliriz? Hititlerde teokratik monarşi var diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Bak mantık bu kadar basit. Anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. Şimdi Urartulara geçtiğimizde aynı Hitit kralları gibi onlar da Tanrı tarafından görevlendirildiklerine inanıyorlar ve ülkeyi onun adına yönetiyorlar canlar. Kralların yaptıklarından dolayı Urartu devletinin baş tanrısı olan savaş tanrısı Haldi'ye karşı sorumlu oldukları ve ona hesap verecekleri kabul ediliyor. Bak kime hesap veriyor kral? Savaş tanrısı Haldi'ye. O zaman tanrı diyorsam sen burada neyi görüyorsun? Teokrasiyi görmüyor musun? Görüyorsun. Bir de kral var. O zaman monarşi. O zaman ne diyeceksin? Urartuların yönetim şekli teokratik monarşi diyeceksin. İkisini birleştireceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Hemen devam edelim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın 9. sınıflar için hazırlamış olduğu kazanım sorularından bir soru ekledim buraya. Size şunu demek istiyorum. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Alttaki iki maddeden uygarlığı bir türlü çıkartamıyorsunuz. Taş işçiliğinde gelişmişlerdi. Günümüzde varlığını koruyan sulama kanallarını inşa etmişlerdir. Senin buradan aklına Urartular gelmiyor. Ama ilk maddeye baktığında neyi görüyorsun? Krallar yaptıkları işleri tanrıları Haldi adına yaparlardı. Sen Haldi'yi gördüğün anda aklına hangi uygarlık gelecek? Urartu gelecek. Muhteşemsin. O zaman hemen devam edelim. Şimdi eski Yunan medeniyeti gerçekten çok çok uzun bir konu. Zaten bütün yönetim biçimlerini de biz Yunan medeniyetinde göreceğiz. Şimdi başta eski Yunan medeniyetlerinde ilk zamanlarda tanrılar adına hareket ettiklerini söyleyen Basileus olarak adlandırılan krallar tarafından yönetiliyorlar canlar. Yani Basileus adı verilen kral tanrılar adına hareket ettiğini söylüyorsa ben burada dine dayalı bir yönetim görüyorum. Bunun ismi neydi? Teokrasiydi. Harikasın. Şimdi daha sonra aristokratların güçlenmesiyle Aristo'dan aklına ne geliyordu? Soylu sınıf geliyordu. Oligarşiyle karıştırmayacaktın. Oligarşi küçük bir azınlığın hakim olduğu yönetim biçimiydi. Aristokrasi ise soyluların yönetimde söz sahibi olmasıydı. Aristokratların yani bu soyluların güçlenmesiyle birlikte Yunan sitelerinde yönetim bu sınıfın eline geçiyor. Ve agora veya forum denilen merkezde toplanarak şehrin yönetimiyle ilgili kararlar alıyorlar. Nerede birleşiyorlarmış? Agora ve forum denilen merkezlerde. Kararların uygulanması için de Arhon denilen yüksek memurlar seçmişler canlar. Arhon'u, Agora'yı, Forum'u, Basileus'u eski Yunan medeniyetiyle pekiştirmen gerekiyor. Daha sonra yönetme yetkisinin bir grubun eline geçtiği oligarşiye dönüşmüştü. Oligarşi ne demek? Zaten küçük bir azınlık grubun ülkeye hakim olması demekti. İşte tam olarak bu yaşanıyor arkadaşlar. Daha sonra ise şehir devletlerinin yönetimini tiran adı verilen kişiler ele geçirdiler. Tiran başa zorla geçen kişi demekti. Yönetime zorla ve yasal olmayan yollardan gelen tiranlar şehirleri imar edip asayişi sağladılar, yani güvenliği sağladılar. Böylece halkın onayını alarak meşruiyet kazanmaya çalıştılar. Zaten meşruiyet ne demekti? Halkın yöneticiyi kabul etmesi demekti. Bak baştan kendilerini kabul ettirmişler. Ancak bir diktatör gibi davrandıkları için tam anlamıyla halkın meşruiyetini kazanamamışlar. Anlaşıldı mı canlar? Tiranlar zorla başa geçmişler, diktatör olarak davrandıkları için halk artık bir tepki vermiş ve daha sonrasında demiş ki toplumdaki alt ve orta sınıfların demokrasi talepleri karşısında iktidarı bırakmak zorunda kaldılar tiranlar. Çünkü ne istiyor toplumdaki alt ve orta sınıf? Demokrasi istiyor. Yani demokrasi ne demek? Halkın yönetimde irade sahibi olması demek. Yani halkın iradesi demek. Çok pardon. Bu iradeyi nasıl kullanacaklar? Demokrasiyle. Bundan sonra bazı Yunan sitelerinde demos denilen halk meclisi ile bule adı verilen danışma meclisleri kuruluyor. Aslında biz burada neyi görüyoruz? Günümüzdekine benzer demokrasi yönetimlerinin ilk örneklerinin görülmeye başlandığı yeri görüyoruz. Neresiymiş? Eski Yunan medeniyeti, harikası. Baştan dine dayalıydı. Basileus adı verilen krallar, tanrılar adına hareket ettiklerini söylüyorlardı. Ben burada teokrasiyi görüyordum. Daha sonra asilliğe dayanan bir yönetim vardı. Yani asilli ne demek? Soylu demek. Soylu sınıfın egemen olduğu yönetim biçimine biz ne diyorduk? Aristokrasi. Aristokratların güçlenmesiyle yönetim bu sınıfın eline geçmişti. Agora ve forum denilen merkezde toplanarak şehrin yönetimiyle ilgili kararlar alıyorlardı. Kararların uygulanması için Arhon denilen yüksek memurlar seçmişlerdi. Ardından küçük bir azınlık grubun eline geçti eski Yunan medeniyetleri. Yani biz buna ne diyoruz? Oligarşi. Daha sonrasında zorla başa geçen kişiler oldu. Buna ne ismi vereceğiz? Tiran diyeceğiz. Yönetim biçimini ise tiranlık diyeceğiz.
Ardından da en kötü yönetim biçiminden aslında görüyoruz ki en iyi yönetim biçimine geçmişler. Yani demokrasiye, halk artık yönetimde söz sahibi olacak. Bu yüzden dünya tarihindeki ilk demokrasi yönetimlerinin ilk örneklerini görmüş olacağız diyeceğiz canlar. Ben sürekli tekrar ediyorum, kendime engel olamıyorum. Bir papağan gibi oldum. Gerçekten kusuruma bakmayın ama bu konuyu iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor. Şimdi devam edelim, Sümerlere geçelim. Sümerler'de her şehir devleti bir tanrı adına kurulur ve Ensi ya da Patesi denilen rahip krallar tarafından yönetilirdi. Bak şimdi Sümer devletlerindeki şehir devletlerini görüyoruz biz bu haritada. Ur var, Eridu var, Uruk var, Lagaş var, Nippur var, Kiş var. Şimdi Kiş'in başında olan kişiye ne deniliyor? Rahip krala Patesi deniliyor. Şimdi Patesilerden biri komşu siteleri egemenliği altına alırsa biz ona Lugal diyeceğiz. Şimdi Sümer şehir devletlerinde Kiş'te olan bir Patesi'yi düşünün. Gitti Nippur'u hakimiyeti altına aldı. Bak komşu şehir devletini hakimiyeti altına aldı. Ben ona ne diyeceğim artık? Lugal diyeceğim. Harikasın. Peki buradaki Patesi Nippur'u aldı yetmedi, Uruk'u aldı, Eridu'yu aldı, Ur'u aldı, Lagaş'ı aldı, hepsini aldı. Bütün Sümer ülkesini aldı. O zaman ben buna ne diyorum? Lugal kalma ünvanını alır diyorum. Tamam mı canlar? Bütün Sümer ülkesine hakim oluyorsa Lugal kaldı diyeceksiniz. Aklınıza buradan gelebilir. Şimdi milattan önce 2750'de Uruk sitesi kralı Lugalzagizi Sümer şehir devletlerini ilk defa bir yönetim altında birleştirmiştir. Detay demeyin lütfen çünkü ders kitabınızda da verilen bir isim testlerde de her zaman karşınıza çıkabilir. Lugalzagizi'nin ilk defa bütün şehir devletlerini toparladığını, hakimiyeti altına aldığını lütfen unutmayın. Sümerler'de Ensi Patesi'yi, Lugal'ı, Lugal kalmayı, Lugalzagizi'yi unutmayacaksınız. Hemen dersimize devam edelim. Şimdi Sümer sitelerinin rahip kralları gibi Akad, Elam, Babil ve Asur devletlerini yöneten krallar da meşruiyetlerini dinden alırdı. Şimdi biz bu zamana kadar gördüğümüz tüm devletlerde aslında neyi gördük? Dinden aldığını gördük. Şimdi devam edelim. Pers İmparatorluğu'na bakalım biraz da. Pers İmparatorluğu'nun başında ülkeler kralı ünvanını taşıyan bir imparator bulunurdu. Gerçekten çok havalı bir ünvan. Persler imparatorluğunu kötülük tanrısı Angra Mainyu'ya karşı savaşan iyilik tanrısı Ahura Mazda'nın temsilcileri olarak görürlerdi. Yani imparatoru ne olarak görüyorlar? Kötülük tanrısına karşı savaşan iyilik tanrısının temsilcisi. O zaman burada hangi yönetim biçimi var? Bak tanrı tanrı diyorum sürekli size. O zaman cevabınız ne olacak? Teokrasi olacak. İmparatorlar fethettikleri ülkelerdeki tanrılara da saygı göstererek yeni tebaaları üzerinde meşruiyet tesis etmeye önem verirlerdi. Yani diyor ki imparatorlar fethettikleri ülkelerde farklı bir tanrıya inanılıyor ya, buna da saygı gösteriyormuş. Bu yüzden oradaki tebaaya da hoşgörülü davranıyor. Tebaa ne demek? O ülke sınırları içerisinde yaşayan halk demek.
Tebaa vatandaş demek canlar, halk demek, lütfen bunu da unutmayın. Pers imparatorları ülke topraklarını satraplık adı verilen eyaletlere böler ve her eyaletin başına satrap denilen valiler atardı. Satraplıkların başında kim varmış? Satrap denilen valiler. Satrapları şah gözü ve şah kulağı adı verilen müfettişleri aracılığıyla denetler, gerektiğinde onları görevden alıp cezalandırırlardı. Şah gözü ve şah kulağını şu şekilde düşünebilirsiniz. Bakın mesela devletin gözü ve kulağı var. O zaman bunlar istihbarat teşkilatı gibi. Gidiyorlar satraplık eyaletlerine, bakıyorlar satraplar güzel yönetebiliyor mu bu eyaletleri? Eğer yönetilmediğini fark ederse bu şah gözü ve şah kulağı dediğimiz istihbarat teşkilatları ne oluyor? Gerektiğinde onları görevden alıp cezalandırabiliyor. Mantığımız bu kadar basit. Ben sana desem ki ülke topraklarını satraplık denilen eyaletlere ayıran uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Sen diğer şıklara bakmadan ne diyeceksin? Pers İmparatorluğu diyeceksin. Şimdi Mısırlara baktığımızda firavunlarını yeryüzünde insanların arasında yaşayan bir tanrı olarak görür ve onun adına tapınaklar yapardı. Zaten sen bunu Hazreti Yusuf'la ilgili televizyon üzerinde de çok fazla dizi çekiliyor, film çekiliyor. Buradan da görmüşsündür. Firavun'u tanrı olarak kabul ediyorlar. Yani Firavun bir insan. Burada görmüş olduğunuz tabii bu bir mumya ama Firavun bir insan. O yüzden insanı bir tanrı olarak görmüşler. Bütün Mısır ülkesi Firavun'un malı sayılırdı. Yok ya demek istiyorum gerçekten. Firavun devletini hiçbir sınırlamaya tabi olmaksızın istediği gibi yönetirdi. Kafasına göre yönetiyor. Neden? Çünkü zaten tanrı olarak görüyorlar Firavun'u. O zaman burada hangi anlayışı görüyoruz? Teokratik anlayışı görüyoruz. Yani teokratik yönetim biçimini görüyoruz diyeceğiz. Büyük İskender'e baktığımızda canlar, Pers İmparatorluğu'na son veren Büyük İskender de tanrısal güce sahip olduğuna inanan hükümdarlardandı. Bu nedenle Doğu Seferi sırasında gittiği Mısır'da Karnak Tapınağı'ndaki rahipler Tanrı Amonra'nın oğlu ilan edilmiş. Ya arkadaşlar Büyük İskender Tanrı'nın oğlu ilan edilmiş ve bu şekilde yönetimde kalmış. O zaman ben burada hangi yönetim biçimini görüyorum? Teokratik yönetim biçimini görüyorum. Harikasın. Şimdi hemen devam edelim. Roma uygarlığına bakalım. Roma tarihinde sırasıyla 3 tane dönem var. Krallık, Cumhuriyet, İmparatorluk ders kitabınızda aynı şekilde almış. Krallık döneminde Roma teokratik olmayan bir şehir devleti görünümündeydi. O zaman burada tanrılar falan olmayacak krallık döneminde. Şimdi bakalım ne olacak? Roma kralları senatonun yani ihtiyar meclisinin teklifiyle Kuria yani halk meclisi tarafından seçilir ve yine senato tarafından verilen imperium, emretme, buyurma yetkisini kullanırdı. Kral en yüksek din adamı, yargıç, başkomutan olmakla birlikte yapacağı işleri senatoya danışmak zorundaydı.
Senato gerektiğinde kralın yetkilerini kısıtlayabilirdi. Ben burada Tanrı ile ilgili bir şey görüyor muyum? Görmüyorum. Teokratik bir anlayış yok. Tam tersi ihtiyar meclisi var, bir de halk meclisi var ve kralın yetkilerini sınırlandırabiliyor. Bak krallık döneminde dikkat et buna. Şimdi Cumhuriyet dönemine bakalım. Canlar, Cumhuriyet döneminde Roma devleti senatonun bir yıllığına seçtiği ve eşit yetkiye sahip iki konsül tarafından yönetildi. Konsüller orduya komuta eder, senatoyu toplantıya çağırır, yüksek hakim olarak görev yapar ve vergilerin toplanması gibi günlük devlet işlerini yürütürlerdi. Yaptıkları işlerden dolayı senatoya karşı sorumlu olan konsüllerden biri diğerinin aldığı kararı veto edebilirdi. Sen neyi bileceksin? Krallık döneminde ihtiyar meclisi ve halk meclisi var hocam diyeceksin. Cumhuriyet döneminde iki tane konsül tarafından yönetilmiştir diyeceksin. İmparatorluk döneminde ise imparatorluk dönemini başlatan Octavianus ise kutsal anlamına gelen Augustus unvanını aldı. İnşallah okuyabiliyorumdur. Ve Roma tanrıları için Pantheon denilen bir tapınak yaptırarak meşruiyetini onlara dayandırdı. Bak tapınak yapıyor ve Roma tanrıları için yaptığı bir tapınak. O zaman bu yönetim biçimi olarak hangisi olacak? Teokratik yönetim biçimi olacak. Sen diyeceksin ki, tekrardan söylüyorum, bir papağanım ben burada ama gerçekten anlamanızı istiyorum. Krallık döneminde ihtiyar meclisi var, halk meclisi var diyeceksin. Cumhuriyet döneminde iki konsül var diyeceksin. İmparatorluk döneminde teokratik yönetim anlayışı var diyeceksin. Çünkü adamlar tanrılar için hareket ediyor burada. Şimdi devam edelim hemen dersimize. 3 tane önemli bilgi var canlar. Patriciler, plepler ve köleler olarak ayrılıyor. Roma'daki sınıflama bu şekilde. Şimdi patriciler Roma'nın ilk yerlileri ve soylular sınıfını meydana getirirlerdi. Patriciler Roma'yı yöneten kimseler olup memurluk ve askerlik yaparlardı. Her türlü gelirlere sahiptiler. Pleplere baktığımızda bak, patriciler Roma'nın ilk yerlileri. Plepler Roma'ya sonradan gelen kişiler. Roma egemenliğini kabul etmiş kimselerdi. Siyasi hakları yoktu, oy kullanamazlar ve bir üst kademe olan patricilerle evlenemezlerdi. Aynı kast sistemine benziyor. Bu arada kast sistemi hangi uygarlığa aitti yorumlar kısmına yazabilirsiniz eğer dersin bu kısmına kadar geldiyseniz. Üçüncü köleler canlar, bu da en alt sınıf. Bu sınıf savaşlarda esir edilenlerle köle bir aileden gelmiş olanlardan oluşurdu. Patricilerin işlerinde çalışırlardı. Şimdi canlar biz buraya kadar ilk çağda meşruiyet kaynaklarına baktık. En çok neyi gördük biz? Genellikle meşruiyetlerini Tanrı'ya dayandırıyorlar. Bir de soy dayanışması dediğimiz bir kavram çıkıyor kitabımızda. İşte bu da tamamen Roma İmparatorluğu'nda görülen patricilerde oluyor. Patriciler soylarında ortak bir atadan geldiklerine inanıyorlar. Bu yüzden soy dayanışmasında ilk çağ medeniyetlerinde görüyoruz. Sen ilk çağda meşruiyet kaynağı ne denildiğinde cevabın din ve soy dayanışması olacak. Aslında kısa bir şekilde buydu bütün anlattığımız konu. Ama tabii ki de hepsini detaylı bir şekilde bilmen gerekiyor. Şimdi siyasi gücün maddi kaynaklarına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Tamam.
Sen Tanrı tarafından görevlendirildiğine inanıyorsun ve insanlar da senin yönetimini kabul ediyor. Tamam, sen soylu bir atadan geliyorsun. Aynı soydan geldiğin kişi başa geçiyor tekrardan. Babadan oğula geçiyor vesaire. Soy dayanışmasını da anlıyoruz. Yani bütün insanlar bunu da kabul ediyor. Ama şöyle düşünün. Karnın aç. Bu yönetimi kabul eder misin? Etmezsin. Bu yüzden siyasi gücün maddi kaynakları çok önemli. Bir insanın karnı açsa ya sen Tanrı'nın oğlu ol ya da işte soy dayanışmasından soydan gelmiş ol. Kim sana güvenecek? Kimse sana güvenemez. Ama siyasi gücün maddi kaynakları bu konuda devreye girecek. Yani aslında bu kitapta çok fazla anlatılan şey şu. Mısır'da Nil çevresinde, Mezopotamya'da Dicle ve Fırat çevresinde, Hindistan'da Indus ve Ganj nehirleri çevresinde, Çin'de ise Sarıırmak Nehri çevresinde bir teşkilatlanma oluyor. Maddi kaynakları buralardan sağlıyorlar diyor kitap bize. Anlaşıldı mı canlar? Siyasi gücün maddi kaynaklarında bunları bileceksiniz. Zaten bunlar bildiğiniz şeylerdi, daha öncesinde de tek tek tekrar etmiştik. Ben de tekrar tekrar bu şeye düşmek istemiyorum. Yani sürekli aynı şeyleri anlatmak istemiyorum. Zaten bol bol soru da çözmek istiyorum sizlerle. O yüzden pekiştireceğiz. Yani hepsini tek tek pekiştireceğiz. Ekstra olarak bilmeniz gereken tek şey, ticarette borç senedi de tarihte ilk defa Sümerler tarafından düzenlenmiştir. Büyük İskender Doğu ve Batı kültürlerini kaynaştırarak M.Ö. 330 ile M.Ö. 30 yıllar arasında devam edecek olan Helenistik medeniyetinin temellerini atmıştır. Bak şimdi test kitabında sana diyorsa Doğu Batı kültürlerinin kaynaşması, birleşmesi, sentez haline gelmesi, Doğu Batı kültürünün sentezi. Sen ne diyeceksin? Hemen aklına Büyük İskender gelecek, Helenizm kavramı aklına gelecek canlar. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım sorularında da çok fazla karşımıza çıkıyor. Roma İmparatorluk devrinde ise lejyon adı verilen düzenli askeri birlikler kuruldu. Zaten bir imparatorluğun güçlü olması için, maddi kaynaklarının sağlam olması için güzel bir ordusunun olması gerekiyor. Yani burada çok fazla detaylı bir şekilde anlatılmış kitapta. İşte Hititlerin süvari birlikleri, atlı birlikleri vesaire. Senin bunları bilmene gerek yok. Ekstra olarak bilmen gereken tek şey, borç senedini tarihte ilk defa Sümerler düzenliyor. Doğu Batı kültürünün sentez haline gelmesi, kaynaşması diyorsam cevabın ne olacak? Helenizm olacak ya da aklına Büyük İskender gelecek. Roma İmparatorluk devrinde düzenli askeri birlikler kuruldu. Hangi düzenli askeri birlikler? Onların ismi ne? Lejyon. Bilmeniz gereken tek şey buydu canlar. Ekstra olarak zaten söylenen kitapta yer alan bilgiler şunlar. Urartuların sulama kanallarını kurması, Şamran su kanalını unutmamanız gerekiyor. Kitabınız Şamran olarak almamış ama su kanalları yaptığını bileceksiniz. Friglerde zaten adamların bir yasası vardı, hatırladınız mı onu? Ne diyordu? Öküz kesenin ya da sabah saban kıranın cezası ölümdür. Yani bu bize aslında tarıma ne kadar önem verdiklerini gösteriyordu. Maddi kaynaklarda canlar bilmediğiniz hiçbir şey yok. Tek bilmediğiniz ve daha öncesinde söylemediğim şeyler bunlar. Bunları da bir yere not alırsanız bu konuyu düzgün bir şekilde halletmiş olacağız. O zaman bir sonraki dersimizde canlar hukuk kurallarına bakacağız. Hukuka bakacağız. İlk çağda hukukta nasıl kanunlar çıkartılmış?
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.